Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel mu'minune ihvetun fe aslihu beyne ehaveykum vettekullaha leallekum turhamun. Sadakallahul azim. Muhterem kardeşlerim, okuduğum Hucurat suresinin onuncu ayeti celilesinde Yüce Rabbim bizlere şöyle buyurmaktadır. Müminler ancak kardeştirler. O halde kardeşlerinizin arasını düzeltin. Allah'tan korkun ki merhamete ulaşasınız. Değerli kardeşlerim, bu ayeti celileden de anlaşıldığına göre Rabbimiz bizlere birbirimizi sevmeyi, birbirimize sahip çıkmayı, birbirimizi hoş görmeyi emretmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de bir hadisi şeriflerinde Müslümanın kardeşine karşı ilişkilerini bizlere şöyle ifade etmektedir. Zandan, yani birisinin hakkında zannetmekten, bence böyledir, bence şöyledir demekten sakının. Çünkü zan sözlerin en yalanıdır. Birisi biri hakkında zan ile konuşur ise onu dinlemeyin. Birbirinize haset etmeyin. Birbirinize kıskançlık göstermeyin. Birbirinize karşı kibirli olmayın. Birbirinize sırt çevirmeyin. Ey Allah'ın kulları, Allah'ın emrettiği gibi kardeş olun. Bir Müslümanın diğer bir Müslümanı hor görmesi, hakir görmesi ona günah olarak yeter. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu sözlerini ifade ettikten sonra parmağını göğsüne götürerek takva buradadır, takva buradadır diye bizlere buyurmuşlardır. Başka bir hadis-i şerifinde Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Allah sizlerin cismine, vücuduna bakmaz. Allah sizin malınıza, mülkünüze bakmaz. Allah sizin amellerinize bakmaz. Ancak Allah Zülcelal vel İkram sizin kalplerinize bakar. Kimin kalbinde Allah korkusu daha fazla ise Allah katında değerliniz odur.
Değerli kardeşlerim, takva sahibi bir insan, yani Allah korkusu taşıyan bir kalp, Allah'ın emirlerini mümkün mertebede yerine getirmeye çalışır. Allah korkusu taşıyan bir kalp, Allah'ın yasak ettiği, haram kıldığı işlerden kendisini alıkoyması gerekir. Allah korkusu taşıyan bir kalp, kardeşine saygılı, hürmet ile, hoşgörü ile davranması gerekir. Allah Zülcelal vel İkram'ın ayetlerinde ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şeriflerinde ne kadar düşünmemiz gereken, ne kadar tefekkür etmemiz gereken haller vardır. Değerli kardeşlerim, bu zor günlerde birbirimize daha fazla sahip çıkmaya çalışalım. Birbirimizin halinle hallenmeye çalışalım. Allahu Teala bu zor günlerdeki geçirdiğimiz bu imtihanı hayırlısı ile, sabır ile, selamet ile kazanmayı bizlere nasip eylesin. Rabbim bizlere hem bu dünyada iyilik, güzellik hem de ahirette iyilik, güzellik ihsan eylesin ve bizleri cehennem azabından muhafaza eylesin. Rabbim kalplerimizi takvası ile doldurmayı nasip eylesin. Rabbim birbirimizi onun rızasını kazanan kullarından, onun rızası için birbirini seven kullarından eylesin. Allah'ın selamı, rahmeti, hidayeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.